Evet, Volkan Müzik'ten herkese selamlar. Bu videoda sizlere Korg P elli beş T R klavyesini efsane serileri artık dahil ediyorum. Çünkü artık efsane oldular. seksen, daha sonrasında elli beş çıktı. Ee, önce çıkmadı yani elli beş. Rakama takılmayın. Bu cihazda Türk, bu cihaz Can Elektronik e, firması tarafından Türkiye e, piyasasına sunulan bir cihazdır. Videomda herhangi bir kurgu veya metne bağlı kalmıyorum. Cihazı mekanımdan sattım, bazen Volkan Müzik'ten sattım. E, volume podu sorunluydu, onu hallettim. Bir de tuşu basmıyordu. Bu arada tamir ve bakımlarınızı yapmaktayım. Ee, bu P elli beş klavyemiz Korg Türkiye Can Elektronik olarak Türkiye'ye e, kazandırılmış bir alettir. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört iki bin beş dönemlerinde çıkan bir cihazdır. Ee, Cevdet Kuruoba'nın on altılık kartı, Cevo kartın e, on altılık tonları ve diğer e, bazı sample'larla cihaz Türkiye müzisyenlerine yönelik datalar içermektedir. Sample'lar, ritimler içermektedir. E, Vahde bölümünde efsaneleşmiş, hatta albümlerde kullanılan Cevo Kart, P A seksenden gelen Cevdet Kuruoba'ya ait, Cevo abime ait e, ritimler mevcuttur. Ayrıyeten Cüneyt Ertaç abimizin, Cüneyt Ertaç dostumuzun e, ritimleri de mevcuttur içerisinde. Çakılı olarak Türk datası gelmektedir. Bunlardan bazılarına örnek vermek gerekirse şöyle açalım. Bunun yanında P A seksenin bütün batı bankaları otuz iki megabaytlık ROM'un üzerine on sekiz megabaytlık, pardon on altı megabayt eklenerek kırk sekiz megabaytlık bir sample datası oluşmuştur. İçerisinde e, Türk dataları, Türk ritimleri vardır, e, Türk demoları vardır. İstiklal Marşı çalar hatta şurada Hatta ve hatta şöyle bir durum var. Onu birazcık dinleteyim. İçerisinde İstiklal Marşı dahil vardır. Bu da ayrı bir dinleyince böyle bir gurur veriyor. Ee, şurada Ersay yazan demo, yanlış hatırlamıyorsam çok iyi sound'a sahip. Şu an yeni daha tanıdığı piyasanın, eskiden bizim çocukluğumuzdan, eski geçmişlerimizden beri tanıdığımız Ersay Üner'e ait olan bir demo da mevcuttur içerisinde. Az elemanla çok kaliteli bir sound çıkarılmıştır. Şöyle birazcık dinleteyim. Ersay Üner'e ait olduğunu bildiğim bir demo. Ben öyle biliyorum. Progresif sound tabii. Güzel bir demo. Devamı var. Vakit kaybetmeden. Az zamanda çok şey göstermek istiyorum. Çünkü sürekli telefonum çalıyor. Yayın kesilir, bir şey olur veyahut da video pardon. Burada güzel şeyler var. Dinleteyim size Vahte'yi, Cevo'nun Vahte'sini. İçerisinde böyle ney. Sol elimle çalıyorum. Şöyle koma verdim. Hepsi balanslı, derli toplu, fabrikasyon çok iyi şekilde alet üzerine geliyor. Bir de P A beş yüz T R'ye değinmek istiyorum. P A beş yüz T R'de de buna benzer bir çalışma var. P A sekiz yüzde böyle nasıl söyleyeyim P A elli beş arası bir alet düşünün. P A beş yüz T R'de öyle bir alet. User bölümünde kırk sekiz adet, e, user style mevcut. Yani siz yazabiliyorsunuz, okutabiliyorsunuz. P A seksenden çevirebiliyorsunuz. İsterseniz şu kitlerden Türkiye bölümünde sesler var. Onları değineyim. Sample bunlar. Kanun. Program modundan direkt çalıyorum. Ut tremolo. Yaylı. Hatta elektro. Yani iki bin dört yılında Cevo Kart'ın tonları ve dahası var içerisinde. İşte İrfan Selbuz'un alay ritimleri falan var içinde. Şu an bütün müzisyen arkadaşlarıma, ismini saydıklarıma bol bol selamlarımı iletiyorum dostlarıma.
Bunlar birçoğu sample piyasasının sevdiği, benimsediği tonlardı. iki bin başında ve doksanlar sonunda kullanılan sesler de var içerisinde. Hani bin sene de geçse eskimeyecek sesler. Tar. Tar tremolo. Hatta şişmesi yok burada. Mono. Mono'yu seçemedim. Aşağıdan yukarı aldım sample'ı. Zurna. İşte böyle yaylı staccato'da artı altında yaylı dem. O meşhur roman havalarında hı diye kullanılan. Hatta Seçil'in doksan beş senesinde Uhde şarkısının başını dinlerseniz geliyorum yanına yoluna ya Rab diyor. Arkadan şu hı diye giriyor. Seçil Uhde yazarsanız birkaç, birkaç saniye sonra duyarsınız. Yani sample dünyasının güzel sesleri var. P elli beş böyle bir alet. Temizini bulursanız alabilirsiniz. Volkan Müzik'ten alırsanız ufak tefek bilgilerim, desteklerim de olur. Bunun artısında zaten bizden temiz alet çıkıyor. Bir sorun olduğunda da elimizden geleni yapıyoruz. Bağlama tremolo, bağlama düz, başka bir elektro, balaban, keman flose, yayı yan tutma. Tek elle çektiğim için muazzam şekilde çalamıyorum. Kusura bakmayın. Başımı döndürdün de diyebilirsiniz ama yani imkan bu. İsteyen izler, istemeyen sıkılırsa kapatır. Elim titremeye başladı, sol el. Böyle zurnalar. La'mış. bir, iki, üç, dört, beş ya da direkt la yapayım. Bağlamalar, yaylılar böyle var. Davul kitlerinde de isterseniz isterseniz davul kitleri de üzerinde böyle. Sol sağ elimi alayım.
Böyle bir alet. Ee, başka bir zaman belki bir daha çekebilirim. Şu an aleti alacak olan kişi arıyor. Böyle bir alet. Oryantal bölümünde Yamaha A binden falan alınma güzel oryantaller de var aletin. Şöyle. Bunlar roman. Cevo kartın ritimleri. İşte dubleler, sebareler. Bunlar farklı bir ritimler. Burada Cevo'nun ritmi var. Balkan bölümünde çakılı Balkanlar var. User bölümünde siz yapabiliyorsunuz. Batıları mevcut. P A seksenden gelen ritimler var. Bunun dışında slow'ları mevcut. Daha başka iki dörtler çok güzel. Bu böyle. Ondan sonra oryantalleri böyle. Arkada abinden gelen dediğim maksumlar falan var. Böyle alet, böyle koması burada, sesleri burada. Bildiğiniz P A seksen kullanımı, elli kullanımı, Korg kullanımı, yani P A serisinden sonra başlayan. Böyle güzel temiz bir alet, müşterimize hayırlı olsun. Bu arada size de bilgi vermiş oldum. Volkan Müziğe cihaz almak için ulaşabilirsiniz. sıfır beş otuz dört dokuz yüz yetmiş dört kırk altı seksen altı. Telefon titreşimi için kusura bakmayın.